Zeka küpü oyunu bugün meraklılarını İstanbul'da buluşturdu. Küpün her yüzeyini aynı renge getirebilmek ama daha da önemlisi beş saniye elli beş saliselik dünya rekorunu kırmak için kıyasıya mücadele edildi.
İki buçuk senedir e, küple uğraşıyorum. E, hani sürekli elimde, metroda, metrobüste, otobüste.
Kimi gözü kapalı çözüyor, kimi de iki eliyle saniyede tam sekiz hamle yaparak. Rubik küpü aslında dünyanın en çok satan oyuncağı ama işlevi oyuncağın çok daha ötesinde.
Aslında bu kimine göre sabır, kimine göre zeka, kimine göre de sinir küpü. Bunu bir araya getirmek aslında göründüğü kadar kolay değil. Buradaki yarışmacılar kısa sürede yapıyorlar ama yine de zamana karşı inanılmaz bir yarış var burada.
Rekorum resmi olarak yirmi saniye. Bugün onu kırmayı geçmeyi düşünüyorum. Bir on beşlere yaklaşmayı düşünüyorum. Ee, evde yaptıklarımda on üç saniye falandı rekorum.
Dünyada rekor beş saniye elli beş salise ile bir Hollandalı'ya ait. Yarışma artık Türkiye'de de düzenleniyor. İlki Nisan ayında gerçekleşti. Bugün de ikincisi. İlgi çok büyüktü.
Sıkıldığım zaman konsantrasyon olarak iyi. Stres atmak için çok iyi bir oyuncak. Yani.
Arkadaşlarım, okul çevremde de etkisi oluyor. Herkes merak sarıyor buna. Bunu küpe başlayan bir sürü arkadaşım var benim öğrettiğim.
Rengarenk küpü çözmek için farklı kategoriler var. Belki de en zorlusu da tek elle olanı.
Ben de öğrenmek istedim, öğrendim yani. Rekorum altı saniye. Normalde on saniye, sekiz saniye falan yapılıyor.
Yarışmanın en zor kısımlarından birisi de gözleriniz bağlı halde küpü çözmeye çalışmak. İşte bunun öncesinde size verilen küpü hafızanıza yerleştiriyorsunuz. Ardından gözünüzü kapatıp küpü çözmeye çalışıyorsunuz.
Hafızamda ezberliyorum. Ya sonra nereye, yani hangi hamleyi yaptığımda nereye gitmesi gerektiğini tek gözümde kapalıyken canlandırıyorum o şekilde yani.
Rekor kaç?
Rekor iki dakika on beş saniye.
Günün rekoru da dünya rekorundan şimdilik biraz uzak.
yedi doksan üç.
Dünyada herhalde beş saniye değil mi?
beş elli beş.
Az kalmış yakalamaya.
Çok değil aslında. Biraz e, çalışma gerektiriyor.
Ankara'da drift tut.